Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Free Fire'ın yeni güncellemesini sizlere detaylarıyla birlikte göstermeye geldim. Eğer ki videoyu beğenirseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorumlarınızı atmayı lütfen unutmayın. Hepsine kalp attım biliyorsunuz. Ayrıca açıklama kısmında benim BIGO Live hesabımı, Instagram ve klanımıza katılmak için yapmanız gereken detayların hepsini de açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden tam gaz güncelleme videolarına devam ediyoruz. beş gün sonra yeni video atıyorum şu anda sizlerle. Biliyorsunuz bu aralar sınavlar vesaire vardı. Sınavlarım mükemmel geçiyor bu arada, onu size söyleyeyim. Ee, sınavlarımızı yaptık şu an. Hafta sonuna girişe özel şöyle e, size video yapmak istedim tekrardan. Tabii ki de hafta sonunda sizleri videosuz bırakmayacağım arkadaşlar. Rahat olun yani, videolarımız tam gaz kaldığı yerden devam edecektir. Zaten sınavlarda bitmek üzere, çarşamba bitecekler. Şimdi sizlerle birlikte abi güncellememizi detaylarıyla anlatmaya başlayalım. Cebimizde dört bin elmasımız var arkadaşlar. Diğer videoda bu elmasları harcayacağım. Haberiniz olsun. Elmas harcama videomuz da yakındır yani. Sadece birazcık bekleyin. Hafta sonuna elmassız girmeyeceğiz. Elmas harcama videosu yaparız yani. Öncelikle arkadaşlar güncellememizin ismi Garena Free Fire Hücum. Yani bu on bir ay önceki isimle aynı arkadaşlar. on bir ay önce de Hücum diye bir güncelleme yapmıştı Free Fire. Onu da zaten videosunu çekmiştim. E, Free Fire Hücum yazarak ulaşabilirsiniz benim kanalımda. E, aynı videoyu tekrardan yapıyoruz yani. Başlığa gene Hücum yazacağım mecbur. Çünkü güncellemenin ismi tekrardan Hücum arkadaşlar. E, lobimiz yine böyle arka plan lobisi gerçekten bence mükemmel olmuş. Yani arka planı bayağı bir beğendim. Bence en güzel arka planlardan bir tanesi olmaya hak kazandı. Yetenek yuvamız sağ alttaki tekrar böyle aynı şekilde. Burası değişiklik yok var diyemeyiz yani. Değişiklik yok, aynı şekilde. Ee, o zaman yoldaşlardan başlayalım. Yoldaşlarda arkadaşlar yeni bir yoldaşımız var. Yoldaşımızın ismi de Yüzgeç isimli bir yoldaş. Haberiniz olsun, böyle köpek balığı misali e, değişik bir görünümü var. Bence çok ilgi çekici bir görünümü var. Altıncı seviyesi de böyle abi, desenli. Desenli hali daha iyi bu arada. Kesinlikle daha iyi. Bayağı şekil tatlı bir şey. Ve burada da özelliğini görüyoruz. Herhangi bir oyuncu yirmi metre yarıçap içinde yere serildiğinde veya avlandığında sahibi ve takım arkadaşları yüzde dört hareket hızı artışı elde edecek. iki saniye sürer. E, etkisi iki saniye arkadaşlar. Bekleme süreniz ise yüz yirmi saniye. yüz yirmi saniye boyunca bu özelliği kullanmak için bekleyeceğiz. Yani yirmi metre içerisindeki oyuncuları e, yere serdiğinizde arkadaşlar direkt siz hızlanıyorsunuz. Yani sizle birlikte aynen takım arkadaşlarınız da hızlanıyor, hareket kazanıyor. Hepinizin yirmi metre içerisinde olmanız gerekiyor. Bence bayağı güzel bir özellik. Yani yirmi metreye yakın düşmanları öldürüyorsunuz veya düşürüyorsunuz. Böylece hız kazanıyorsunuz. Gayet iyi bir ortak özelliği diyebiliriz.
Yoldaşımızı gösterdikten sonra karakterlere geçtiğimiz zaman en altta yeni bir karakter var arkadaşlar. Karakterimizin ismi Homer. Burada Homer karakterinin özelliğini görüyoruz. yüz metre ön mesafedeki en yakın düşmana doğru bir drone salıyor arkadaşlar. yüz metre ön mesafedeki düşmana, en yakın düşmanınıza drone salarak hareket hızını yüzde on ve atış hızını yüzde on azaltan beş metre çapında bir darbe patlaması yaratır. beş saniye sürüyormuş etkisi. Karakterimizin etkisi beş saniyeyken yirmi beş hasar oluşturur. Bekleme süresi ise yüz kırk saniye arkadaşlar. Tabi arkadaşlar bu drone sanırsam karşıdaki rakibinizin hareket hızını ve atış hızını düşürüyor. Çünkü sizinkini düşürse saçma olur yani. Demek ki rakibinize bir drone atıyorsunuz ve patlama etkisi yaratıp hem onun hareket hızını ve atış hızını yüzde on azaltan beş metre çapında bir darbe patlaması yaratıyormuş arkadaşlar. Bence bu karakterin özelliği de cidden güzel, kullanılabilir bir özelliği var bence, gayet sağlam. Şu anda bu oyuna gelmedi arkadaşlar. Satın al dediğimiz zaman bu eşya çok yakında gelecek diyor. Aynı şekilde diğer e, e, yoldaşımız da gelmedi, haberiniz olsun. Bu ikisi şu anda oyuna gelmediler. Gelince tabii ki de alacağız yani. Tüm karakterlerimiz var. Bu karakterimiz mi olmasın? Evet, şimdi profilimize geldiğimiz zaman arkadaşlar B R dereceli de böyle iki tane yıldızımız var kahramanda, görüyorsunuz. Bunlar normalde böyle gözükmüyordu. Şu puan direkt bu amblemin altında yazıyordu. Fakat artık yıldızları eklemişler. Bence e, yanına da böyle yirmi yedinci sezon puanımız yazıyor. Bence bu güzel olmuş. Şu yıldızlara en başta alışamadım ama şu an yavaş yavaş alışıyorum gibi yani. Alışacağız. Her güncellemeye alışıyoruz bir şekilde zaten. Bunun dışında E Ç dereceli de yine aynı şekilde. E Ç dereceli hiçbir değişiklik yok. Sadece şu B R dereceli görünümü birazcık değişmiş. Genel bakış aynı. E Ç aynı. Zaman sınırlı derecelisi falan yalnız kurt aynı. Yeniden oyunta geldiğimiz zaman burada yine olaylarımız birazcık değişmiş sanki böyle. Hepsi kaydedildi, kaydedilmedi yazıları ben şu an yeni görüyorum. Onur puanımızda da herhangi bir değişiklik yok. Onur puanımız gayet normal bir şekilde duruyor. Bence şu rozet albümünü artık değişsinler arkadaşlar. Yani ben artık böyle her rozetimi görmek istiyorum, anladınız mı? Her güncellemede bunu söylüyorum. Bizi en eski rozetimiz hangisi ise, tamam mı? En eski rozetimiz hangisi ise abi, o rozetten başlasın. Yani mesela şuradan başlasın, anladın mı? Direkt baştan böyle yukarıya giden bir rozet albümü yapın yani. Bir sınır koymuşlar şurada mesela. Kiralık silah rozetini sınır olarak koymuşlar. Daha eskisini göremiyoruz. Ben bunu cidden üzülüyorum yani görünce. İlk rozetlerimizi de görelim abi. Nasıl geliştiğimizi insanlar görsün yani. Herkesinkini görelim. Ne bileyim. Benim için kesinlikle böylece daha iyi olacaktır. Siz de düşüncelerinizi yoruma yazın arkadaşlar. Rozet albümü kesinlikle gö- hepsi gözükmeli yani. Bunun dışında tekrardan hatırlatalım. Klanımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. sekiz yüz binden fazla onurumuz oldu şu anda. bir milyona doğru hızla ilerliyoruz. Klan detaylarının hepsini dediğim gibi kuralları, yasakları vesaire açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Şimdi yeni bir yer gelmiş arkadaşlar. Lab adında bir yer gelmiş. Sanırsam laboratuvar gibi geliyor bana ama buradan tıkladığımız zaman üç tane renk değiştiren setleri görüyoruz arkadaşlar. Bende bu yak günü seti vardı zaten biliyorsunuz, renk değiştiren set bu bizde var. Hatta beş K elmasa çıkardık arkadaşlar. beş ya da dört K'ydı tam hatırlamıyorum ama e, galiba dört K herhalde ya. dört ya da, e, yani ikisinden birine çıkarmıştık. En az dört bin elmasa bu seti aldık. Burada da yine Kobra setimiz var. Kobra setini ben alamamıştım zaten biliyorsunuz yani. Ee, bununla birlikte yeni bir setimiz gelmiş arkadaşlar. Renk değiştiren Hücum Birlik isminde bir setimiz var. Bu daha gelmedi. Bunu cidden çok merak ediyorum abi. Ne zaman gelir falan filan. Elması buna mı harcasak diye düşünüyorum ama büyük ihtimal almam. Çünkü bende zaten renk değiştiren bu yaz seti vardı biliyorsunuz. Yani bunu alırım diye düşünmüyorum. Tabii ki görüntüsü ilgimi çekti. Büyük ihtimalle en iyisi bu olacak arkadaşlar. Yeni gelen olacak. Ee, bu tabii ki de dediğim gibi size daha gelmedi. Ve bu üç renk değiştiren setlere özel yer açmaları cidden hoşuma gitti yani, beğendim. Bence güzel olmuş, sağlam bir yer olmuş. Beğendim burayı da. Sonuçta bunlar abi kırmızı eşyalar. Yani oyunun en değerli setleri bunlar arkadaşlar. Kırmızı renkte olan nadir eşyalar oyunun en değerli eşyalarıdır biliyorsunuz. Sarıdan daha değerli olduğu için bu olayı genel olarak beğendim. Yeni bir detayımız ise arkadaşlar, belki de çoğu kişinin fark etmediği bir detay. Silahlarda Evo silahına tıkladığınız zaman burada max olan silahlarınızda parçanız varsa eğer bu parçaları eşyalara yani Evo silah jeton kutusuna dönüştürebiliyoruz. Bunu cidden çok beğendim. Ne kadar parçanız varsa o kadar jeton kutusu abi. Cidden çok iyi olmuş. Yani bu olayı bayağı abi beğendim ben. Tabii ki jeton kutuları ne işe yarıyor cidden şu an yani bilmiyorum ama şöyle alalım sizlerle birlikte. Aynen. Max olanlarda mesela Scar'da seksen parçamız var. seksen kutu aldık abi. Evo silah kutusu aldık. Bu olay cidden bayağı iyi. A K'de yirmi dokuz tane Evo silah kutusu aldık. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada yüz altmış iki tane kutumuz oldu arkadaşlar. A K kutuları, Scar, M P kırk, Ejder dişi yani M bir on dört, X M sekiz, FAMAS ve U M P abi. Tüm silahların kutuları burada var arkadaşlar. Bu cidden bence bayağı güzel olmuş. M P beş yok galiba. M P beşi ben göremedim. M P beş yok gibi. Yani hepsi var. M P beş niye yok abi? Neyse. Ama en azından FAMAS kutuları varmış. Belki FAMAS yapabiliriz yani. Çıkarsa eğer FAMAS seviyesini falan arttırırız. yüz altmış iki tane bu kutumuz oldu. Evo silahlarının, e, max olduktan sonraki parçaların kutuya dönüşümü olayını cidden çok beğendim. Gayet güzel olmuş. Sağlam olmuş. Free Fire'ın bu şeyi yapması gayet hoşuma gitti. Böyle devam etsin. Free Fire hızlı bir şekilde gelişiyor arkadaşlar. Bu kutu olayı dediğim gibi çok iyi bir olay. Çok ama çok ekstra bir olay. Onu size söyleyeyim.
Sadece burada M P beşi görememek birazcık sinirlendirdi beni, anladınız mı? Hani neden sadece M P beş yok da diğerleri var? Neyse, bunları fazla sorgulamayalım. Genel olarak güzel olmuş. Modlarda arkadaşlar yine herhangi bir değişiklik yok gibi gözüküyor. Yeni gelen modlar vesaire burada görüyorsunuz, yaratıcı mod falan filan. Bunlar zaten olan şeylerdi. Ara ara gelen şeylerdi. Ama arkadaşlar eğitimde sizlere yeni bir silah göstereceğim. Ondan önce şunu söyleyeyim. Derecede de bir düzenleme yapılmış abi. Derece düzenlemesi yapmışlar. Karakterlerde de Wolf Rock karakterinde bir düzenleme yapmışlar arkadaşlar. Wolf Rock'ın özelliğinde bir eksiklik veya artış kesinlikle var yani, ona eminim. Karakter düzenlemesi var. Artı olarak da harita düzenlemesi yapıldı. Onu size söyleyeyim. Derecelerde bir düzenleme var yani. Ben dereceli girdim mesela, B R dereceli. Ee, direkt böyle başta değil de kaçıncı sırada ölmüşüm? Bir otuzuncu falan oldum abi. Çok da fazla eksi almadım yani. Kahraman iki yıldızındayken bile eksi on aldım arkadaşlar. Eksi on falan aldım. Yani fazla eksi almıyoruz galiba. Şu an ekside bir düzeltme yapmışlar. O kadar fazla eksi yemiyoruz eksisine göre. Bu da bizim için gayet iyi abi. Çünkü böyle eksi elli kırk alınca falan o siniri zaten bilirsiniz. Şu an eskisi gibi değil. O kadar fazla eksi almıyoruz. Artı alma olanağımız daha da yükselmiş. Evet, eğitimimize geldik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben şu anda takımda bir numarayım. Sadece ben varım. Ve bir renkli gözüküyor arkadaşlar. Mavi renginde, iki sarı renkte, üç ve dördün rengini şu an ben de tam hatırlamıyorum ama birin mavi, ikinin de sarı olduğunu biliyorum. Numaralarda bir renk değişikliği yapmışlar arkadaşlar. Her renk farklı şekilde gözüküyor. bir, iki, üç ve dört farklı. Haritada mesela sizin arkadaşınız eğer haritada yanınızdaysa mesela iki numara diyelim ki iki numara sarı gözüküyor arkadaşlar. Haritada sarı gözükecektir. Bu da güzel bir detay olmuş. Ben bayağı bir beğendim yani. Alıştım buna da zaten. E, renk değiştirmeleri numaralarda gayet hoş gözüküyor. Şimdi M yirmi dördümüzü aldık. Görüyorsunuz. M yirmi dört bir keskin nişancı silahı arkadaşlar. Görüyorsunuz. A V M, Kar doksan sekiz ve M seksen iki B'nin yanına M yirmi dört eklendi. Tabii ki de P U B G'den alınan bir silah zaten biliyorsunuz, bu P U B G'de olan bir şey yani. Artık P U B G'den getiriyor böyle silahları Free Fire. E, bence tabii ki de kötü yani bunu yapması ama M yirmi dördü sizlerle bir test edelim abi. Evet, böyle bir silah arkadaşlar. Özelliklerine bakarsanız ağızlık, stok ve çatallı maşa kullandığını görebilirsiniz abi. Bununla birlikte M yirmi dört yüksek hareket kabiliyetini ve hızlı atış hızına sahip hafif bir keskin nişancı tüfeğidir arkadaşlar. Hafif ve seri sıkıyor. Hasarı da cidden bir o kadar güzel. Şöyle sizlerle bir test edelim isterseniz.
Kafadan dört yüz seksen dört vuruyor arkadaşlar. Kafadan dört yüz seksen dört vuruyor diyebiliriz. Vücuda bakarsanız eğer, göğüsten bakarsanız, şu an koluna vurduk tabii ki. Göğüsten yüz yetmiş altı vuruyor arkadaşlar. Göğüsten yüz yetmiş altı. Koldan yetmiş dört vuruyor abi. Koldan yetmiş dört vuruyor. Şöyle de gösterelim. Evet, koldan yetmiş dört vurduğunu şu anda gördünüz arkadaşlar. Bacağa doğru bakarsak eğer, böyle bacaktan yine yetmiş dört vurduğunu görüyoruz. Ayaktan bakarsak, ayaktan da yine aynı şekilde ayak, bacak ve koldan yetmiş dört, normal vücuttan yüz yetmiş altı, kafadan da dört yüz kırk sekiz miydi? dört yüz seksen dört. dört yüz seksen dört vurduğunu görüyoruz arkadaşlar. Böyle bir silah. Tüm detayları sizlere gösterdim zaten şu anda. Evet, kafadan şöyle bir deneyelim hafiften. Aynen böyle headshot'ımızı da yapıştırdık. Arkadaşlar şunu da sizlere göstermek istiyorum. Yükseltme çipimizi aldık ve M on dört ile V S S'imizi aldık. Şöyle bunların seviyesini arttıralım. Bir seviyede sarı görüyorsunuz. İki seviyede de sarı. Üçüncü seviye olduğu zaman kırmızı oldu arkadaşlar. Bu yeni gelen bir detay. Normalde üçüncü seviyesi de sarıydı biliyorsunuz. Kırmızı demek M on dördün en hızlı olduğu seviye demek zaten biliyorsunuz. Bunun rengi sarı iken bunu kırmızı yapmışlar abi. Çok ama çok beğendim bu özelliği. Silahın ne kadar güçlü olduğunu size böylece göstermiş oluyor. Şöyle bakarsanız eğer de eskisinden daha seri sıkıyor arkadaşlar. Eskisinden daha seri yapmışlar kırmızı olduğu için. Bunu zaten fark edebilirsiniz. Aşırı seri sıkıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, M on dört hiçbir zaman böyle seri sıkmıyordu arkadaşlar. Yani illaki siz de biliyorsunuzdur. Eskisinden daha seri sıkıyor üçüncü seviyesinde. Kesinlikle tam bir canavar abi. Rakibinize direkt tek atabilirsiniz. Aynı şekilde V S'e de bakalım. Yine V S S de kırmızı oldu. V S S de çok seri sıkıyor abi, görüyorsunuz. Kesinlikle arkadaşlar eskisinden daha seri sıkıyorlar. İsterseniz bir de M P beşe de bakalım son kez. Evet, üç seviye M P beşimizi de aldık. M P beş X'imiz elimizde. Evet, ne kadar seri sıktığını görüyorsunuz abi şu anda.
Aynen böyle arkadaşlar. Silahlar kesinlikle geliştirilmiş üçüncü seviye yükseltme çipleri olduğu zaman yargı dağıtıyorlar, canavar oluyorlar. Sizlere bunu da gösterdim. Çoğu kişi bunu sizlere göstermemiştir bu arada. Evet arkadaşlar, farkımızı yine gösterdik. Silahlardaki büyük değişimleri de sizlere böylece göstermiş oldum. Yine yükleme de arkadaşlar, yükleme ödülünde böyle bir kutumuz var bu arada. Gayet sağlam güzel bir kutu görüyoruz. Guardian, ne Guardian'ı diyor abi. Onu da hemen okuyalım. Sığınak gardiyanı yağma sandığı, yüz elmas karşılığında bunu alabilirsiniz. Ölüm kutusu. Yine bu da bayağı güzel. Yine şanslı mağaza gibi etkinlikler var. Buralarda zaten elmas harcayacağız yani. E, hatta şimdiden sizlere göstereyim isterseniz mağazamızı. Böyle direkt görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir mağaza. Bu mağazalarda da yine elmas harcamamızı yapacağız yani. Rahat olun. dört bin elmasımız var cebimizde. Çok sağlam elmasımız var arkadaşlar. Bunu biriktirerek yaptım bu arada. Şu an cebimde hiç para yok yani. Biriktirerek yaptım. E, bunları böyle mis gibi harcayacağız. Ayarlarımızı gösterelim. Bakalım ayarlarda herhangi bir değişiklik var mı? Arkadaşlar falan filan normal. He, bu arada dereceli E Ç olayında arkadaşlar Kerim abiden size bir örnek vereyim. Kerim abinin hesabına girdik. E, biliyorsunuz Kerim abi zaten Alpa Play. Ben de Ekili abi şu anda. Arkadaşlar önceki sezonda büyük usta olduysanız eğer ki E Ç dereceli mesela Kerim abinin kahraman amblemi mavi renk görüyorsunuz. Bu büyük usta oldu demek. on ikinci sezonda büyük usta olmuş. O yüzden kahraman amblemi mavi gözüküyor arkadaşlar. Hangi sezonda büyük usta olduysanız o sezonun amblemi mavi renk oluyor. Ben bu detayı yeni fark ettim. Ciddiyim sizlere, videodan önce fark ettim. Bunu çoğu kişi fark etmemiştir. Ve sizlere söylememiştir abi. Şu an benle birlikte BEROYUN farkıyla görüyorsunuz. Çoğu kişinin fark etmediği detaylardan bir tanesi diye düşünüyorum. Ee, önceki sezon büyük usta olduysanız o sezon veya diğer sezonlarda hangi sezonda olduysanız o sezonun amblemi mavi arkadaşlar. Tabii ki de bunun sınırı var biliyorsunuz. altıncı sezonda başlıyor ya. altıncı sezonda büyük ustaysanız mavidir. Mesela sekizde büyük usta olduysanız mavi renktir. Bu üçüncü rozet mavi gözüküyordur. Anladınız mı? Aynı şey normal Bermuda için de geçerli. İkisi de mavi gözüküyor abi. Bu, bu sezon Kerim abi büyük usta olmuştu zaten. Ben hatırlıyorum. Önceki sezon olmuştu. Ve o sezonun on ikinci sezonun rozeti mavi olmuş. Görüyorsunuz. Aynı şekilde şuradan da bir örnek verebiliriz abi. İsterseniz direkt Mami'ye Mami'ye gidelim mesela. Mami'ye gittik arkadaşlar.
E, Mami önceki sezon büyük usta olmuştu. Görüyorsunuz burada, yani büyük usta değil de usta olmuş, yani usta olduğuna eminiz. E, burada direkt arkadaşlar Mami usta olduğu için Mami mavi gözüküyor. Kim bilir belki büyük usta olsaydı daha da böyle afilli bir şey de olabilir. Yani tam bilmiyorum ama usta olduğunuz zaman mavi gözüktüğüne eminiz arkadaşlar. Hangi sezon usta olduysanız o sezonun rozeti mavi gözüküyor. Hatta başka bir hesaptan da böyle göstereyim önceki sezonları. Evet arkadaşlar, çok sevdiğim Emre kardeşimin hesabındayız şu anda. Emre YouTuber, TikToker, Instagrammer, her şey var bu adamda. BIGO Live yayıncısı falan. Her şey var yani. Emre'nin hesabına geldik. E Ç dereceliğe baktığınız zaman arkadaşlar Emre hem on ikinci sezonda hem de onuncu sezonda usta olmuş. Gayet başarılı bir şekilde ve onuncu sezonun rozetini de burada mavi olarak görebilirsiniz. Hangi sezon usta olduysa o sezonun rozetleri mavi renk. Emre on ve on ikide olmuş. Gayet başarılı. Tebrik ediyorum. Ben daha olamadım ama bu sezon büyük usta olmak istiyorum. Çünkü o mavi, mavi, mavi rozet olayı cidden çok hoşuma gitti abi. Bu sezon ilk kez usta olacağım. İlk kez olacağım arkadaşlar. Evet. Yanlış duymuyorsunuz. Yani ben bile kendimden böyle bir e, utandım yani ama usta olacağız. Rahat olun. Yapacağız yani bir şekilde. Zamanım olmadığı için oynayamıyorum ama usta olmayı istiyorum bu sezon. Evet, şu anda da arkadaşlar Gamze ablamın hesabındayız. BIGO Live'da L D R Atarlı altmış bir olarak da bulabilirsiniz kendisini. Mesela Gamze ablamın hesabında da direkt Bermuda dereceliğe geldiğimiz zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yirmi dördüncü sezon yirmi altı ve yirmi yedide usta olmuş arkadaşlar. Yani usta direkt olmuş. O sezonun rozetleri mavi olmuş, görüyorsunuz. Sizlere bahsettiğim olay bu. E Ş dereceli hiç olmamış ama e, diğer Bermuda'da usta olmuş ve rozetleri mavi görüyorsunuz. Bu iki taraf için de geçerli yani. Hem B R hem de E Ç dereceli de bu mavi rozet olayı gerçekleşiyor. Haberiniz olsun. Bu olay cidden önemli bir olay bence. Yani çoğu kişinin fark etmediği bir olay olduğunu düşünüyorum. Ve bunu benimle birlikte sizler de öğrenmiş oldunuz BEROYUN farkıyla. Yine ben ayarlarda herhangi bir değişiklik göremedim abi. Kontroller vesaire böyle gayet normal duruyor zaten. Şöyle sizlere ama tekrardan bir ben yine de göstermiş olayım. Özel arayüzde böyle farklı bir şey yok ama şu oto olayı var mıydı daha önce bilmiyorum. Yani ben tam hatırlamıyorum. Aynen. Arkadaşlar bir numara mavi, iki numara sarı, üç numara pembe ve dört numarada mor olmuş. Görüyorsunuz mor renkte gözüküyor. Ön ayar ikimizle birlikte ön ayar bir böyle abi. İki tane düzenleme yerimiz zaten vardı yani önceden de. E, bu dediğim gibi şu tablo olayı cidden güzel olmuş. Renk değiştirme olayı gayet sağlam, gayet tatlı duruyor.
Arkadaşlar son olarak otomata gelelim artık. Otomattaki şeyleri göstereyim sizlere. Burada beyaz bir tişörtümüz var. Kazak daha doğrusu, pardon. Kazağımız var. yirmi sekiz saat sonra gidecek. Ben bunu almayı düşünmüyorum zaten. Almayacağım abi. Yani gereksiz para. Bu otomatı almayı düşünüyorum arkadaşlar. Buradaki her şeyi diğer videoda süpürebilirim yani, haberiniz olsun. Çünkü genel olarak beğendim. Vektör katana cidden çok iyi katana. Bayağı bir güzel abi. Yeşil zümrüt katanasıyla kapışır, hatta onu da geçebilir diye düşünüyorum. Çünkü bunu bayağı bir beğendim. Daha çok beğendim. Ee, buradaki her şeyi alabilirim yani diğer videoda. Güzel bir otomat. Burada yine sığınak savaşçısı, bunu almayı düşünmüyorum. Bu da fena değil tabii ki. Atölyenin yirmi dört günü var. Atölyeyi zaten almıştık. M on dört elmas otomat aynı yine. Elmas otomatı beş gün sonra çeviririz bir videoda. Ve altınlı otomata özel videomuzda gelecek arkadaşlar. Rahat olun. Altınlı otomat özel videosunda hatta direkt bunu çektikten sonra bile atabilirim yani. Ee, altınlı otomatı cidden beğendim. Bu set cidden güzel abi. Bu set bayağı bir güzel olmuş. kırk, kırk dokuz günü var arkadaşlar. Daha elli gün içinde zaten. Ee, bundan sonraki videolarda illaki altın otomatı çekebiliriz. Daha rahat olacağı için önce altın otomatı çekerim yani, haberiniz olsun. Ondan sonra elmas harcaması gelebilir. Tabii ki sihirli küp gibi yerlerde böyle bir değişim göremiyoruz arkadaşlar. Yani aynı şeyler var. Şu set zaten bizde vardı. Artık sihirli küpe de bir yenilik gelsin abi yani. Bayağıdır sihirli küpe yeni şeyler getirmiyorlar. Derken kığılan jetonları, kığılan mağazasına geldik arkadaşlar. Bunu da unutmam, unutmamamız iyi oldu. Kığılan mağazasında abi hemen fişlerinizi süpürmeyi unutmayın arkadaşlar. Kığılan mağazasındaki fişlerimizi süpürelim. Siz de benimle birlikte şu anda süpürebilirsiniz. Kesinlikle unutmayın. Bunlar önemli detaylar. Burada yine bunlar zaten vardı. Bir değişiklik göremiyoruz abi. Yani ben göremiyorum. Bunun dışında elli iki tane kutumuz var abi. Kasadaki kutuların hepsini açtım. Serisine de devam edeceğiz yani, rahat olun. O seriyi de unutmadım. Ona özel bir video da yapacağız. Evet arkadaşlar, bir şey fark ettim. Derece jetonu mağazası bayağı bir değişmiş. Onu sizlere göstereyim hemen. Bunu da fark etmem güzel oldu. Burada görüyorsunuz yalnız kurt dereceli, E Ç dereceli ve B R derecelideki gelişmelerimizi de görebiliyoruz sizlerle mesela. Sonraki günlük görev falan filan. Bu olay cidden güzel olmuş. Bayağı bir hoşuma gitti. Bayağı bir hoşuma gitti. Solda yine hangi moda özel alabildiğimiz ödülleri de görebiliyoruz. Burada E Ç dereceli olayı mesela. Usta olduğumuz zaman böyle bir e, şey geliyormuş. Böyle bir ifade geliyormuş. Bayağı bir güzel ifade bu arada E Ç dereceli usta ifadesi. O yüzden kesinlikle usta olurum. Şu an gaza geldim, o ifadeyi alırım bu arada. Arkadaşlar bu ifadeyi kesin alırım. altmış günlük harbiden çok iyi. E Ç dereceli usta oluruz bu arada. Rahat oluruz, onu size söyleyeyim. Çok pis gaza geldim. Yine normal Bermuda dereceli de böyle bir sancağı varmış. Öyle bir ödülü var. E Ç dereceli kahraman ceketi böyle.
Ee, böyle de bir özel Groza şeyi varmış. otuz günlük tabii ki de ama buna gerek yok zaten. Bizim Groza'mız yeterli yani, sıkıntı yok. Onu da çıkarırsam kullanırım ama yani iyi bir Groza. Yine yalnız kurt dereceli kahraman sancağı da böyleyken sıralamadaki olayları böyle görebiliyoruz. Burada arkadaşlar sağ üstteki ala tıkladığımız zaman dereceli bu sezondaki ödülleri alabiliyoruz. Böyle yeni şeyler gelmiş. Yeni setler var görüyorsunuz. Bayağı da güzel aslında bakarsak, iyi yani, alınabilecek şeyler var abi. Burada X P şeyleri falan yeni gelmiş. Bunları da alabilirsiniz bu arada istiyorsanız. Ee, bunu da size göstermiş olayım. Geçen sezonunkileri de burada görebiliyoruz abi. Geçen sezonu görebilmemiz ayrı bir güzel olmuş. Hatta alabiliyoruz da. Evet arkadaşlar, bu olayı da çok beğendim. Önceki sezonunkini hem de bu sezonunkini alabiliyorsunuz. İstediğiniz ödülleri alabiliyorsunuz. Bu olay da bence gayet güzel olmuş. Free Fire'ı burada yine tebrik ediyorum. Tabii ki yeni yama güncellemesi olarak ödüllerimiz de burada abi. Hatta Free Fire Max'taki e, paketleri indirerek de arkadaşlar buradaki ödüllere siz de sahip olabiliyorsunuz. Yeni yama ödüllerimiz burada mevcut. Hatta kıyafet gibi, M dört gibi ödüllerimizle oyuna giriş yaptığınız zaman kazanabilirsiniz abi. Her gün oyuna giriş yapın. Bu ödülleri alabilirsiniz. Hatta E Ç oyuna buyahla falan yaparak da e, böyle atölye fişi, silah fişi gibi ödülleri de siz de kazanabilirsiniz. Şu anda Free Fire beleş ödüllerini çok hızlı bir şekilde vermeye devam ediyor. Kaçırmayın. Evet arkadaşlar, sizlere tam anlamıyla her şeyi gösterdim ve toplamda yirmi altı dakika olmuş şu anda video. Sizler zaten aranızda böyle uzun video yapmamı isteyen vardı. Alın size uzun video abi. Böyle seve seve arkanıza yaslanıp fantanızı, kolanızı içerken, patlamışmızınızı yerken, yemeğinizi yerken izleyebilirsiniz bu videoyu arkadaşlar. Bayağı bir bu videoda konuştum ya. Bayağı da bir yoruldum açıkçası. yirmi altı dakika, otuz dakikalık video neredeyse. Ee, videomuzu kapatalım arkadaşlar. Daha fazla böyle uzun olmasın yani. Ee, bence bu uzunluk yeter sizlere zaten. Uzun video isteyenler için böyle güzel oldu diye düşünüyorum. Güzel her detayıyla birlikte sizlere gösteriyorum abi. Biliyorsunuz güncellemeleri. Yoksa bu kadar uzun olmaz. Ee, ama BEROYUN farkı ile her şeyi sizlere tam anlamıyla gösterdik. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı, yorumlarınızı atmayı kesinlikle unutmayın. Hepsine kalp attığımı biliyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.